Ey tüm güzelliklerin sahibi ve yaratıcısı! Sen iyilikleri ve iyilik yapanları seversin. Beni de iyi kulların arasına kat. Dünya ve ahirette iyilikle karşılaştır. İyilik ve iyi şeyler yapmam için bana yol göster ve yardım et. Gerçek yardım ve en güzel yardım senden gelendir. Sen beni bana ve başkalarının insafına bırakma Rabbim. Ey alemlerin Rabbi! Sen sabredenleri seversin. Sıkıntılara, zorluklara karşı sabrımı artır. Kalbime, aklıma, ruhuma ve duygularıma huzur ve ferahlık ver. İşlerimi kolaylaştır. Zorlukları aşmam için bana güç ve kuvvet ver. Beni sevdiğin kullarından, sana samimiyetle inanan, kulluk eden ve kusuru olduğunda hemen tövbe edenlerden eyle. Rahmetini ve bereketini benden ve sevdiklerimden esirgeme ya ilahi. Amin.